Selam arkadaşlar. Latife'nin mutfağına hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Allah sağlık, sıhhat, huzur, mutluluk versin. Bizleri sorarsanız bizler de Allah'a şükür şimdilik iyiyiz. Arkadaşlar bugün böyle pastırmalı fasulye pişireceğim. İki kişi olunca bir su bardağı bir şey ıslatmıştım. Kuru fasulye akşamdan. Şimdi haşlamaya bıraktım. Yanına da bir bulgur pilavı pişirdim. Gayrı bunu hazırlayacağım da. Onun için şimdilik haşlansın. Pastırmalarımı da şey yaparım. Eşim ala geldiydi. İyi seyirler. 3-4 yemek kaşığı zeytinyağı koydum tencereme. Ondan sonra bir orta boy soğan doğradım. Kavruluyor. El fasulyem az artmasın, onun için az şey yaptım. Bir bardak fasulye ıslatmıştım. Haşladım. Şöyle haşladım, yıkadım. Salçamı ekledim arkadaşlar. Şeyim az olunca bir tatlı kaşığı tepeleme koydum. Tuz atmayacağım. Bir çay kaşığı pul biber atacağım. Yarım çay kaşığı da, fazla atmayayım, acı olur. Yarım çay kaşığı, çeyrek kaşık. Kimyonu sonra atacağım. Şimdi fasulyemi bir elimde şey tutunca Pastırmamı da sonra koyacağım. Sıcak suyu da dökeyim. Kaynamaya bırakayım. İyi seyirler. Arkadaşlar, şimdi de pastırmalarımı atacağım. Arkadaşlar, pastırmalı kuru fasulyem pişti. Çok da güzel oldu. Elime sağlık. Herkese afiyet olsun. Allah'a emanet olun. Ondan sonra cacık yaptım. Bulgur pilavı, salata. Şeyimiz, soğanımız pilav oldu mu soğan. Fasulye olunca soğan. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Verenden de vermeyenden de Allah razı olsun. Sağlıcakla kalın. İyi seyirler. Görüşmek üzere.